Herkese merhaba kitap okumayı severler. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle daha önce size duyurduğum bir kitabın tekrardan videosunu çekmek durumunda kaldım. Belli talihsizlikler yaşadım. Video silindi ve şu an tekrardan o videoyu çekiyorum. Bu kitap, bugün inceleyeceğimiz kitap Victor Hugo'nun Bir İdam Mahkumunun Son Günü kitabı. Daha önce size tanıtımını yaptım biliyorsunuz. Ama video silinince tekrardan çekmek durumunda kaldım dediğim gibi. Bugün bize eşlik eden Kanıkey yok. O gün o videoyu çekerken Kanıkey vardı. Balığım biliyorsunuz. Fakat öldü ve bugün bize eşlik edemeyecek. O yüzden gelin şimdi kitaba geçelim. Victor Hugo Bir İdam Mahkumunun Son Günü kitabına uzun bir ön sözle başlıyor. İşte çıkarıldığı yılda neler olduğunu, nelerle karşılaştığını anlatan uzunca bir ön sözle başlıyor ve buralarda belli bir bölümde yine diyaloglar halinde insanlara yer vererek devam ettiriyor. Devamında ise kitabın girişine şu şekilde başlıyor. Bir Ağustos sabahında güneşli, güneşin ve sıcacık olduğu bir Ağustos sabahında mahkum bize sesleniyor. Dediğim gibi güneşli, güzel bir Ağustos sabahında mahkumun hücresinde uyandırılması ile böyle sarsıntıyla, işte gardiyanın sarsmasıyla zorla uyandırılmasıyla başlıyor bu kitap. Ve oradan çıkınca o koridorda yürürken havanın aydınlığı içeri geliyor ve mahkum şunu söylüyor. Hava ne kadar güzel değil mi? Ama buna gardiyan cevap vermiyor. Evet öyle diyor. Hani böyle ağzının içinde bir cevap oluyor bu. Evet öyle diyor. Ve oradan mahkeme salonuna giderkenki sürecini bizlere anlatıyor. Neler olduğunu, zihninden neler geçirdiğini. Mahkeme salonuna geldiğinde ise orayı tasvirlemeye başlıyor. İşte diyor biraz sonra diyor gelecek diyor hakim savcı oturacak. Onları anlatıyor işte. Komisyon üyelerini falan anlatıyor. Ondan sonra salona gelince avukatıyla konuşuyor. Avukatı diyor ki evet diyor ben diyor ümitliyim diyor. Size diyor ömür boyu kürek cezası verecekler diyor. Mahkum bunu duyunca diyor ki hani kendine göre diyor ki senin ümidin bu mu? Hani ben ömür boyu kürek cezası alacağıma idam edilmeyi tercih ederim diye karşılık vermeye başlıyor. Yani kendisi öyle söylüyor. Ondan sonra işte yine bize salonun içini tasvir ediyor. Salonda bulunan o sarı çiçekten bahsediyor. Ağustos sıcağının içeriği. Yani diyor ki böyle güzel bir günde insan nasıl idam kararına çarptırılır? Ve oradan işte hakim kararını söylüyor. İşte konuşuyor, yargıya varılıyor ve şey diyorlar işte. Avukata diyorlar ki hani savunma yapacak mısınız siz? Avukat tam savunma yapacağı anda mahkum avukatın kürek cezası isteyeceğini düşünerek hayır diyor. Hani hayır ben idam mahkum olmaya karar istiyorum. Kürek mahkum olmak istemiyorum diyor.
Yani o şekilde avukatını durduruyor. Orada hakim kararı okuyor. Diyor ki işte idam cezasına karar verildi. Oradan sonra 6 hafta sonra asılacaktır idam mahkumu. Mahkum mahkeme salonundan çıkar, belli tedbirlerle arabaya bindirilir ve oradan cezaevine gider. Ve orada işte cezaevine gittiğinde tedbirler artırılmıştır. Çatal, yemek yediği zaman çatal bıçak vermezler. Bununla birlikte işte deli gömleği giydirirler. Hani şey diyor orada da. Diyor ki hani sanki 6 hafta sonra ölmeyecekmişim gibi diyor. Hani beni öldürmeyeceklermiş gibi şu an canıma kıymamı istemiyorlar. Hani bunu biraz gülünç, biraz tuhaf buluyor. Gardiyanlarla anlaşmaya giderek işte ılımlı yaklaşarak belli bir ceza hafifletmeleri oluyor. İlk önce deli gömleğinden arınıyor. Ondan sonra her pazar ayinden sonra avluya çıkma fırsatını buluyor. Ondan sonra işte yine çatal bıçakta geçmediler falan. Ondan sonra hücresine kağıt, kalem ve lamba istiyor. Bununla birlikte mahkumumuz yazmaya başlıyor. Çünkü diyor ki hani ben yazacağım, bu benden sonrakine umut olsun. Hani kendinden sonra gelenlere umut olmak istiyor ve bu şekilde yazmaya başlıyor mahkumumuz. Mahkum bize kitabın bir bölümünde yine hücresinden bahseder. İşte koridordan girildiğinde bir basamak yukarıda olduğunu, içerisinde 8 metrekare olduğunu ve içerisinde bir bölümünde saman yığını olduğunu ve orada dinlendiğini anlatır. Ve en çok hani söylendiği konulardan bir tanesi gardiyanın kilitle çevirdiği yerden, hani kilidin olduğu yer dışında hiçbir yerden içeriye ışığın girmemesidir. Hani bundan hani hep bunu kitabın belli bir bölümünde bunu bize aktarır. Hani buraya ışık girmiyordu. Yani ışığın girmediği bir yerden bahsediyor bizlere. Bununla birlikte geride bıraktıklarından bahseder. Geride bıraktıkları kızı Maria, annesi ve karısıdır. Bize bunlardan bahseder. Yine bir gün hapishanede olan koşturmacalardan bahseder. Böyle şenlik havasında bir koşturmaca vardır hapishanenin içinde ve bunu bir gardiyana sorar. Der ki hani bugün ne oluyor, ne var bu koşturmaca, neden? Gardiyan da ona cevap verir. Bugün kürek mahkumlarının tahliyesi var. İşte başka bir yere gidecekler ve onun için bir koşturmaca var der. İstersen sen de izlemek istiyorsan seni başka bir hücreye alalım. Hani avluya bakan bir hücreyi sen oradan izle. Bu sefer bu da kabul eder ve işte o avluya bakan hücreye gider. İşte orada bize kürek mahkumlarını anlatır. O avluya nasıl geldiklerini, kiminin hoplayarak zıplayarak geldiklerini, işte birbirlerine bir zincirle bağlı olduklarını ve yanlarına kilolarca zincir taşıdıklarını. Onun dışında işte kimisinin dediğim gibi hoplayarak zıplayarak geldiğini, kimisinin çok yaşlı, kimisinin çok genç olduğunu söyler. Mahkum bize burada Onları böyle yağmurlu bir havada bize anlatır işte yağmurun yağdığını, ondan sonra hepsinin çekildiğini falan. Sonra kürek mahkumları tahliye olurken camda idam mahkumunu görürler ve derler ki idam mahkumu, idam mahkumu bu. Hani derler ve idam mahkumu oradan kaçmak ister ama hiçbir yere kaçamaz. Çünkü kapı duvardır, yani ne kilit vardır kapıyı açmaya ne başka bir şey. Ve orada birden bayılır düşer. Daha sonra gözlerini açıp uyandığında hapishanenin revirinde uyanır ve samandan yapılmış bir yatağın üstünde. Orayı bize şöyle anlatır, hani burada vücudum gevşedi. Hani saman yığınında bir yatakta yatmasına rağmen vücudunun gevşediğinden bahseder bize. Daha sonra işte ayılır, oradan kalktıktan sonra adliyeye götürürler. İşte birkaç gün geçer tabii aradan. Bunun üzerine adliyeye götürürler. Adliyeye giderken olan süreci yine bize kendisi anlatır. Ondan sonra adliyeye gittiğinde yine bunu bir hücreye alırlar. Hücrede yanına birisini daha koyarlar. O yine gelirken, bu adliyeye gelirken şunu düşünmüştür. Hani der ki acaba benim yattığım saman yığınlarının üstüne kim yatacak? Benim idam mahkumluğumu orada kim çekecek? Hani kim 6 hafta daha bekleyecek diye düşünceye dalar ve o sırada hücresine bir adam getirirler. Anlar ki bu adam onun saman yığınlarının üstünde pinekleyecek adam. Bu getirilen adamdır. Ve bu getirilen adamla işte böyle üstlerini falan değişirler. Getirilen adam derken hani sen zaten öleceksin, üstünü bana ver, hani ben en azından bunları der hani okuturum, tütün alırım, 6 hafta idam edilene kadar bu benim işimi görür der. Ve orada işte üstlerini değişirler. Daha sonra o adamı alıp götürürler. Bizim idam mahkumunu ise farklı bir hücreye alırlar. Ve oraya yine <laughs> idam mahkumu yatak, lamba ve kalem kağıt ister. Böyle hani gardiyan tuhaf tuhaf bakar ama bu bakma sonucunda yatağı da işte lambayı da kalemi kitabı da getirirler, verirler hani yazması için. Daha sonra orada o hücrede dururken ise şey hisseder, hani böyle o giyotin sehpayı hayal eder. Daha önce grev meydanından geçtiğini, hani o giyotin sehpayı gördüğünden bahseder. Ve hani kitabın genel unsurlarından bir tanesi motif olarak karşımıza her zaman giyotin sehpa çıkar. Hani böyle her sayfada demeyeyim ama 5 sayfadan birinde giyotin sehpadan mutlaka bahsetmiştir mahkum bize. Çünkü hani idam edileceği yer orasıdır. Hani nasıl soğuk bir bıçağın gelip onun kafasını keseceğini hep hayal eder. İşte o hücrede bulunurken yine gençlik yıllarına gider, ne kadar güzel bir gençlik geçirdiğini, buraya düşme hayalinin hani aklının ucundan geçmeyeceğinden bizlere bahseder. Bunların üzerine işte gençlik yıllarını hatırlamasına, işte o giyotin sehpayı hayal etmesine düşünerek bunların üzerine der ki hakime söyleyin ben kürek mahkumu olarak kalmak istiyorum. Çünkü şuna inanır, her kürek mahkumunun bir gün olsun güneşi görebileceğine inandığı için söyleyin hakime ben kürek mahkumu olmak istiyorum der. Bununla birlikte işte odasına gardiyan gelir ve şey der, hani kızın geldi, kızın diğer odada, seni oraya götüreceğiz. İşte kızını getirirler ve kızıyla görüşmeye gider. Kızıyla görüşmeye gittiğinde böyle kızının yüzüne bakar, işte beni tanıdın mı der.
Hayır sizi tanıyamadım ama beyefendiye benziyorsunuz der. Ben senin babanım der. Kız şöyle söyler. Hayır benim babam öldü. Adam orada, yani mahkum orada gerçekten kahrolur. Çünkü tek var olmak istediği kalpte, kızı Maria'nın kalbinde ölmeden önce ölmüştür ve bu onu yıkar tamamıyla. Kızı der ki benim babam daha yakışıklıydı, benim babam öldü der. Ve gerçekten adam bunun üzerine bayağı kötüleşir, hani kendini çok kötü hisseder. Daha sonra kızı dadısıyla birlikte gider. Bunun üzerine mahkum bize bulunduğu ruh halinden bahseder. İşte başının döndüğünü, yere her eğilip kalktığında beynin içinde bir sıvının yer değiştirdiğinden falan bahseder. İşte gözlerinin artık böyle karardığından falan söyler. Ama şey der, 2 saat 45 dakika sonra iyileşeceğim der. Hani kafam vücudumdan ayrılınca iyileşeceğini söyler. Gardiyanlar hücresine gelir ve onu bir karanlık odaya götürürler. Mahkumu orada saçlarını kazırlar. İşte saçlarını kazıyan kişi her ensesine değdirdiğinde o soğuk şeyi mahkum ilkilir ve saçlarını kesen kişi ona sorur hani canınızı mı acıttım istemeden? O da der ki hayır, ama içinden de şunu geçirir hani birkaç saat sonra öleceğim. Kafamı vücudumdan ayıracaklar, idam edileceğim ama bana şu an nasıl olduğumu soruyorlar. Bu insanlar ne kadar iyi insanlar diye düşünür. Oradan çıkarıldığında yanında bir rahiple beraber ve cellatla beraber bir at arabasına bindirilir ve çıkarken işte yine bakar ki etrafa halk birer birer toplanmaya başlanmıştır. İşte idam mahkumu, idam mahkumu diye naralar atmaya başlarlar. Bununla beraber işte bir at arabasına bindirirler ve gider. Oradan Grev Meydanı'na doğru yola çıkar ve orada gördüğü her şeyi bize anlatır. İşte insanların her tarafta toplandığını, kimisinin yüksekten Grev Meydanı'na baktığını, kimisinin orada bulunduğunu falan söyler. Grev Meydanı'na geldiğinde hakime işte yukarıya alırlar hakimin yanına ve hakime yalvar. Hani hakime söyleyin beni kürek mahkumu yapsın, kürek mahkumu olmak istiyorum der. Bununla birlikte hakim aşağı iner ve aşağı inerken şunu söyler bize: ah sefil insanlar, işte sefiller yukarı çıkıyorlar galiba merdivenlerden diyerek işte kitabı burada bitirir ve saatin 4 olduğunu bize vurgular. Benim Bir İdam Mahkumunun Son Günü hakkında size verdiğim içerik buydu. Bu şekilde kitabı size anlattım. Ben okurken gerçekten sanki kitabın içinde yaşıyormuşum gibi. Yani böyle hani o mahkum bize hücresini her anlattığında böyle ben şöyle hayal ettim. Böyle gri duvarlar ve hiç bir şekilde içeriye ışık girmeyen bir yerdesiniz ve simsiyah. Hani böyle içinizin Bütün kanını çeken bir yer olarak hayal ettim. Yani mahkum bize ruh halini o kadar iyi geçiriyor ki, yani yaptığı betimlemelerle kendi ruh haliyle bize çok iyi geçiriyor. Ve hani siz sanki o kitabı gerçekten yaşıyormuş gibi oluyorsunuz. Biraz şey böyle karamsar bir kitap. Zaten hani idamı anlatan bir kitap ne kadar neşeli olabilir? Ama çok hızlı akıp giden bir kitap olduğu için çabuk bitiyor. Ben size bugün Victor Hugo'nun Bir İdam Mahkumunun Son Günü'nü bu şekilde anlattım. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Geciken bir video oldu. Hepinize yine de teşekkür ediyorum. Beni izleyenlere, dinleyenlere. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyor ve hoşça kalın diyorum.